Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Beşiktaş kariyerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kocaeli Spor'la oynayacağız ilk maçı. Ardından Ferencvaros, Trabzonspor, Çorum FK ve Rize maçlarını da oynayacağız. Videomuza geçmeden evvel videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşinize, dostunuza, arkadaşlarınıza da bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Hazırsanız hemen videomuza geçelim. Evet, şimdi Kocaeli Spor'a karşı oynayacağız. Bakın Kocaeli'yi yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Bakalım kazanan taraf kim olacak? Hep birlikte göreceğiz. Kocaeli hızlı başladı ve golü buldu. Rafa Silva kaçırdı. Rashica. Şimdi Mane, Hayzaş, Calo, Tayyip Talha, Renato Sanches. Renato Sanches nasıl yapıyorum bunu ya? Hadi aferin. Çok iyi. Hadi böyle devam. Ah Rafa be. Rafa atardın sen bunu ya. Rashica. Mane. Şimdi Gedson. Gedson gidiyor. Mane top dışarıda. Tayyip Talha. Renato. Renato Sanches, Hayzaş. Şimdi Immobile. 1-1 yapıyor durumu. Erice 2-1 yaptı. Kocaeli çok tehlikeli geliyor yani. Baktığın zaman. O penaltı. Net penaltı bu arada. Yani penaltı verdi. Muhtemelen Immobile kullanacak penaltıya. Immobile, ay kaçırdı Immobile. Of, Immobile ya. Nasıl kaçırırsın o pozisyonu? Şimdi o pozisyon yüzünden maçı kaybedersek harbiden sinirlenirim yani. Of, bir penaltı yüzünden kaybediyoruz ya. Olacak iş değil ya. Ben yanlış bir şey mi bastım? Galiba yanlış bir şeye bastım. Yanlış talimat verdik oyuncularımıza. Neyse, ilk yarı bitti. Bakalım ikinci yarı için oyuncu değişiklikleri yapmam lazım. Mane sen bir kere çık. Semih Kılıçsoy girsin. Tayyip Talha da biraz vasat buldum. Onu da sen de bir çık. Lodi de girsin bakalım. Ya Lodi de girsin. Böyle oynayalım 3 oyuncu değişikliğiyle.
İlerleyelim bakalım. Renato Sanchez, Rashica <clears throat> kaçırdı. Hayzaş. Gedson. Renan Lodi, aman. Aman diyeyim aman. Emirhan. Sanchez. Hayzaş. Şimdi Hayzaş tekrar. Rashica aman. Uf. Kocaeli bayağı sağlam geliyor bu arada. Daha geniş alana. Semih. Uf. Atamıyoruz ya. Çok etkisiziz. Renan Lodi. Rafa Silva. Renan Lodi. Semih. Aman Semih yine atamadı. Evet. Hayzaş. Hayzaş ortası Renan Lodi. Aman. Jalo. Hadi. Hadi. Hadi oğlum hadi. Aman. Uf, uzaklaştırdılar adamlar ya. Atana kadar adamlar uzaklaştırdı. Neyse. Oyuncularımız yoruldu artık. Onları hemen bir yerlerini değiştirelim. Minçev. Minçev. Evet. Evet. Bu gol olsun. Bu gol olsun. Rafa Silva işte bu. Sonunda ya. Sonunda ya. 2-2 yaptık durumu. Emirhan. Renan Lodi. Hayzaş. Zekini. Zekini gidiyor. Zekini. Zekini. Uf. Ulan biz atıyoruz peşine onlar da atıyor ya. Sinirim bozuldular iyicene. Biz atıyoruz peşine onlar da atıyor. Semih gidiyor. Haydi Semih. Haydi Semih. Haydi Semih. Uf. Şimdi Renan Lodi topun başında. Haydi Renan Lodi. Haydi Renan Lodi. Uf, Immobile. 3-3 yaptı durumu. Hadi bu sefer inşallah yemeyiz golü. 3-3 yaptı. Evet, 3-3 berabere tamamlıyoruz. Maçı kazanabilirdik belki. Penaltı yazsak maçı kazanabilirdik belki ama olmadı. Yapacak bir şey yok. Bir puan alıp yolumuza devam ediyoruz. Evet, şimdi Ferencvaros'a karşı oynayacağız. Bakalım Ferencvaros'u geçebilecek miyiz? Evet, maça başladık. Bakalım Beşiktaş Ferencvaros'u yenip Şampiyonlar Ligi lig etabında bir üst tura kadar yükselebilecek mi? Semih kaçırdı. Debut attı. Dardı. Şimdi Semih gidiyor. Semih. Rafa Silva. Rafa'dan Semih.
Yine Rafa Silva. Uf. Mustafa. Şimdi Tayyip Talha. Jalo, Gedson. Şimdi Sessegnon. Oh, Dibuts kurtardı. Mehmet gidiyor. Mustafa yapma bunu. Immobile attı 1-0. Ciro Immobile 1-0 öne geçti. Beşiktaş şimdi Ryan Sessegnon 2-0 yaptı. 2-0 öne geçtik. Rafa Silva, Sessegnon. Şimdi Gedson. Uf, kaçtı pozisyon be. Tayyip Talha. Immobile, Gedson. Gedson kaptırmayaydın topu, iyiydi. Uf, güzel 3 oldu. Mehmet gidiyor. Immobile'ye gelmedi. Renato Sanches. Calo. Uy. Rafa Silva attı. 4-0 oldu. Gümbür gümbür geliyoruz valla. Genelde ilk yarıda bayağı bir gol atıp ikinci yarı nedense gol atamıyoruz. Pellegrini hemen oyuna girsin. Semih yerine de Mane sen gir bakalım. Bir de öyle iki oyuncu değişikliği yapmış olalım. Oo. Mert çevirdi topu. Aman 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 aman. Golü de yedik bu arada ya. Rafa Silva. Şimdi Rafa Silva. Tayyip Talha. Mehmet gidiyor. Mehmet. Ortası Pellegrini. Pellegrini 5-1 yaptı durumu. Rafa Silva. Uf, 6-1 yaptı. Çok iyi gidiyoruz ya. Biraz gençleri oynatalım. Genç oyuncuları oynatalım o halde. Şimdi ondan sonra da başka gol atamayız. Genç diyorum, Necip'i alıyorum. Neyse onun önlü genç nasıl olsa girsin. Zaynutdinov. Ramirez. Maç geçti. Şimdi Mustafa. Mustafa. İyi kaçırdı Mustafa.
Şimdi Rafa Silva, aman. Ramirez. Yedik golü. 6-2 oldu. Aman bir horozlandılar bunlar da yani hepten. 6-3. Adamlar son dakika horozlandı. Ama gene biz maçı aldık. İyi yani. Şu anda ligde etabına da baktığımızda 9. sıraya yükselmişiz. Güzel. Şu ilk 8'e kapağı atabilirsek gayet iyi olur bizim için. Son 16'ya direkt gideriz öyle. Öbür türlü ön eleme oynamak zorunda kalırız. Evet, şimdi Trabzon derbisine çıkacağız. Bakalım Trabzon'u yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Bakalım Trabzonspor yenebilecek miyiz? Rafa Silva hemen başladık. Hayzaş. Rashica, Semih Kılıçsoy hemen attık 1-0. Barisic. Gedson. Şimdi Mane. Jalo Mane. Sessegnon. Ortası. Mane tekrar. Semih 2-0 yaptı. Topun başına Rashica tekrar. Olmadı. Savic kullanacak. Teklic. Rafa Silva, Semih gidiyor. Semih, uf, 3-0. 20 dakikada hat-trick yapıyor Semih. İkinci yarı başladı. Rafa Silva, Gedson, Hayzaş, Gedson tekrar Rafa Silva. Rashica, Hayzaş, Rashica vurdu 4-0. Sessegnon. Ah be, kaçırdık. Savic, Lundstram. Aman aman aman. Barisic. Semih. Şimdi Mane. Mane gidiyor. Semih'e vermek istedi, olmadı. Oyuncu değişikliklerini yapalım. Oyuncular yoruldu. Rafa Silva yerine Ernest Muçi. Semih'i şuraya atıp buraya böyle oynatalım.
Oyuncular epey bir yoruluyor yani. Çok fazla efor sarf ediyorlar. O yüzden değiştirmekte fayda var. Lan kapamadınız şu topu be. Heh, çok iyi. Mustafa. Helal be Mustafa. Nasıl bu iş öyle ya. Geçen bölüm seni bayağı övdük. Bu bölüm dağlara taşlara atıyorsun Mustafa. Yapma bunu ya. Heh, penaltı mı? Penaltı yok. Yokmuş penaltı. Muçi Pellegrini. Pellegrini 5 yaptı. Eren. Şimdi Ali Yılmaz. Barisic. Barisic gidiyor. Muçi topun başında. Mustafa kaçırdı Mustafa. Evet, 5-0 kazanıyoruz bu maçı. Aferin çocuklar, gayet iyi bir galibiyetti. Hepinizi tebrik ediyorum. Gayet güzel oynadınız. Bravo çocuklar, tebrikler size. Evet, şimdi Çorum'a karşı oynayacağız. Bakalım Çorum'u yenebilecek miyiz? Hep birlikte göreceğiz. Evet, maça başladık. Renan Lodi, Tayyip Talha hemen attı 1-0. Berkay. Erhan. Tunahan. Aman golü yedik az daha. Uf. Semih. Sanchez. Kaptırdık. Eren. Aman. Aman diyeyim 2. Ne oldu? 1-1. Evet, 1-1 berabereyiz şu an. Alperen. Rashica. Tayyip Talha. Jalo. Sanchez. Renan Lodi. Cajuste. Şimdi Mehmet. Mehmet'ten ortası Rashica 2-1 yaptı. Şimdi Sanchez. Semih. Muçi gidiyor. Muçi 3-1 yaptı. Rashica. O penaltı. Immobile yerde. Karar penaltı. Topun başında yine Immobile var. Immobile yine kaçırdı. Uf, kaçıncı ya Immobile ya? Uf. Renato Sanchez şimdi Mehmet. Mehmet'ten Immobile'ye gelmedi top. Topun başında Renan Lodi atamadı. Mehmet. Sanchez, Muçi, Renan Lodi, Semih, Semih.
Şimdi Renan Lodi tekrar. Jalo, Muçi, Tayyip Talha. 4-1 yaptı Tayyip Talha. Immobile sen bir çık. Pellegrini sen gir. Evet. İkinci yarıya başladık. Bakalım ikinci yarıda neler olacak. Evet, Renan Lodi. Uf, kaçırdık. İrfan sen bir oyuna bakalım. Mehmet ah kaptırdı. Geraldo. Oo, atıyorlar az daha. Semih. Şimdi Semih tekrar İrfan Can. Evet, sakatlıktan dönmüştü. Golle dönüyor İrfan Can. İrfan Can yine kaçırdı. Kaçtı pozisyon. Sürekli kaçıyor pozisyonlar. Durdurmakta bazen zorluk çekiyoruz yani bunları. İrfan Can. Kaptırdı şimdi İrfan Can. Gitmedi. Aman. Enver Cenk. Aman. Attırmayalım. Attırmayalım. Çok iyi İrfan Can. İrfan Can. Romero. Romero. Geraldo. Aman. Pellegrini topu kaptı yine. İrfan Can. Mehmet Muçi. Şimdi Can. Aman. Aman. Enver Cenk. Topun başında. Uy, Demir Ege çizgiden çıkardı be. Helal olsun. Demir Ege'ye bak sen ya, çizgiden çıkardı topu. Evet. 5-1 kazanıyoruz maçı. Tebrikler, çok iyiydiniz. Böyle devam. Evet. Gayet iyiyiz. Lideriz de. Bir sıkıntı yok çok şükür. Evet, şimdi Rize ile oynayacağız. Bakalım Rize'yi yenebilecek miyiz? Evet. Maça başladık. İrfan. İrfan. Hayzaş. Emirhan. Sessegnon. Sessegnon kaçırdı. Ama çok tehlikeli geliyorlar. Of, yedik golü ya.
Ay ay, hadi bakalım. Bu sefer yenelim hadi ya bunları. İkinci yarı biraz daha baskılı, daha istekli oynayalım mı? Semih de bugün çok vasat ya. Onu da çıkarsaydık iyiydi. Mane, İrfan Can, Mehmet. Şimdi Muçi ve gol 1-1. Ernest Muçi. Golü attı Ernest Muçi. Pellegri'yi hemen oyuna dahil edelim. Muçi gidiyor. Haydi Muçi. Haydi Muçi. Çok iyi gitseydin keşke, daha iyiydi. Sessegnon. Ne yapıyorsun Sessegnon ya? Orada bir isim var Allah aşkına Sessegnon ya. Şu Necip'i de çıkartayım ya. Gerçi şey. Ya Demir Ege oynar ya stoperde. <laughs> Demir Ege oynasın, ne yapayım ya. Gedson, Muçi. Muçi, Can. Can gidiyor. Can, Tarık. Demir Ege, İrfan. Şimdi Can, Emirhan. Can tekrar. Can'dan Gedson. Gedson'dan Mehmet. Gedson, Can. Pellegrini, aman. Mehmet. Mehmet'ten Can. Can Keleş 2-1. Can Keleş 2-1 güzel. Güzel öne geçtik. Motsi. Benhur. Benhur. Çok güzel hamle. Gedson. Gedson'dan Mane. Mane kaptırmaydı iyiydi. Şimdi Abdelley. Benhur. Benhur. Aman aman çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Eren. Şimdi Mane kaptırdık gene. Mane. Şimdi Muçi. Sessegnon. Sessegnon of Mane kaçırdı. Şimdi Mehmet. Atağımız devam edecek derken Benhur. Emirhan. Çok yerinde bir hamle. Son dakika her şey değişebilir derken maçı kazanıyoruz. Maçı kazanıyoruz. Güzel. Böyle devam ama rehavete de kapılmamak lazım. Biraz rehavete kapıldık gibi geldi. O yüzden rehavete kapılmamak lazım. Ve böylelikle de bir videomuzun da burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok memnun olurum. Hatta eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınızla bu videoyu paylaşırsanız çok çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Seviliyorsunuz.